İstiklal Marşı, korkma, sönmez bu şafaklarda özel sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüyen sanacak. O benim milletimin yıldızdır parlayacak. O benim o benim milletimin ancak. Çatma, kurban olurum seninle ey nazlılar. Kahraman akıma bir gün namus tepeceğim. Sana olmaz dökülen kanlarım sonra hakkıdır hakka da var milletimin istiklal. Ben ezelden beri hür yaşarım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş sel gibiyim, mendimi çiğne yaşarım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam taşarım. Karfına havadımız varmış da çelik zırhı var. Benim iman dolu göğsüm gibi serhattim var. Olsun, korkma, nasıl böyle imanlı bu hal? Medeniyet dediğin tek kişi kalmış cana. Arkadaş, yurdumu alçaklara uğratma sakın. Siper et göz, gözleri dursun bana sakın. Doğacaktır sana vaat ettiğim günler hakkın. Belki yarın, kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın. Bastığın yerler toprak diye geçme. Tanı, düşün, altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit olsun, incitme, yazıktır atanı. Verme dünyalara alsan da bu cennet vatanı. Kim bu cennet vatan uğruna olmaz ki veda. Şurada fışkıracaktır toprağı sıksan da şurada. Canı, cananı, bütün varımı alsan da hüda, etmesin tek vatan beni dünyada cüda. Ruhum senden layık, şu vereceğim. Değmesin mabedimin göğsüne namahrem eli. Bu ezanlar şehadetler dinin temeli, ebedi yurdumun üstünde beni inlemeli. O zaman vecdire bin secde eder baş açacağım. Her yıkandan yere boşanır kanlı yaşım. Fışkırır ruhum cennet gibi yerden aşım. O zaman yükselerek belki arşa değer, belki başım. Dalgalar sen de şafaklar gibi ey şanlı yar. Olsun artık dökülen kanlarım hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihlal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.